İzmir Büyükşehir Belediyesi, evet, İzmir'de grev hayatı felç ediyor. İzmirliler problem yaşıyor, sıkıntı yaşıyor, sorun yaşıyor. Çöpler toplanmıyor, hijyen kuralları tamamen gerçekten vatandaş şöyle çöplerin yanından geçerken perişan bir vaziyette. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, beraberindeki başkan vekili Zafer Levent ile kordona giderek işçilerin grevde olması nedeniyle biriken çöpleri topladılar. Tabii ki bu bir sembolik bir çöp toplama olayı. Bütün İzmir'de çöplerin toplanması, Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle grevle karşı karşıya kalmasında yaşanan gerçekler. Cemil Tugay çöp topladı. Cemil Tugay ile bölgeye gelen DİSK Genel İş iki Nolu Şube Başkanı Ercan Gül arasında tartışma da yaşandı aynı zamanda. Burada Cemil Tugay, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı haklı. Şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme derler ya. altmış bin lira civarı maaş alan, asgari ücrette bile yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücretin mahkum edilmesinde imza atan DİSK'in altmış bine yakın maaş alan insanları, Cemil Tugay'dan önceki Tunç Soyer zamanında son dakikada doldurulmuş insanlar ve şimdi seksen bin lira konusunda bir dayatma var. Yani belediyede aynı işi yapan birçok insan düşük ücret alırken yetmiş beş seksen bin lira taleple karşı karşıya kalan Cemil Tugay, kasamda benim o kadar param yok, ben bu parayı vermem dedi. Ve bu parayı vermeyeceğini söyledi. Ve Cemil Tugay sahaya indi, çöp toplamaya başladı. Hatırlıyorum, Karşıyaka Belediye Başkanı iken de ilk geldiği zamanlarda, o yıllarda Tunç Soyer de dahil olmak suretiyle sokaklara ilçe belediye başkanları iniyordu. E, çevreyi temiz tutalım diye çöp topluyorlardı. Ama bugün gelinen noktada Cemil Tugay'ın karşılaştığı sendikanın özellikle İz Enerji ve İzelman e, çalışanlar yirmi üç bin kişinin iş bırakması, yani greve gitmesiyle birlikte burada yaşanan sıkıntının giderilmesi, çöp toplama konusunda sahaya inilmesi.